Dikim esnasında bizim e, görevlilerimiz herkese yardımcı olacak. E, fidanlar kürekleriyle beraber çukurlar açılmış.
Bugün hem ülkemiz adına, hem Ankara'mız adına, hem de Kahramankazan adına ağaçlandırma ve güzelleştirme, iyileştirme adına önemli bir olayı terennüm ediyoruz. Burada bulunan herkes bu güzel olaya şahitlik ediyor ve bu güzelliği, bu mutluluğu çoğaltıyor. Bu etkinliğe katılan herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olun.
Dağlar yaro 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 yaro.
Bu güzel, bu güzel havada arkadaşlarımla beraber ağaç dikmeye geldim. Ağaç diktik, can suyunu verdik ve yaparken çok keyif aldığımız bir etkinlik oldu.
Bugün on bir Kasım. Arkadaşlarımızla birlikte ağaç dikmeye geldik. Ülkemizde ağaçlandırma yerleri çok fazla var ama kimse ağaç dikmiyor. Su vermiyorlar ağaçlarımıza. Küresel ısınma bu sayede çok fazla yükseliyor. Herkes kendi evine bile ağaçlandırsa, kendi evinin bahçesini bile ağaçlandırsa bu çok güzel bir şey olur.